Ben bal arısı gibiydim senden önce.
Şimdi ise bir başka düğündeyiz. Oscar Şirketler Grubu Yönetim Başkanı Erdem Oscar'ın yakışıklı torunu Erdem'le güzeller güzeli ŞANEL deniz kenarında yapılan muhteşem bir törenle nişanlandı.
Ömrümü ben sensiz olamam. Yana yana kül olsam her an yine de senden
Girne'de yapılan nişan törenine sadece aile dostları katıldı.
doyamam. Sana gönlümü verdim ey nazlı güzel. Seni almazsam gözlerim açık gider.
Özel olarak hazırlanan Oscar Otel'in deniz kenarındaki bölümüne gelin ve damat alkışlarla girdi.
Sevgili misafirler, yaşantımın en müstesna günlerinden birini yaşamaktayım. Bu akşam yeni bir yuva kurmak için yola çıkmış iki güzel güzide gencimizin mutluluğunu ortak olmak üzere İngiltere'den, Türkiye'den, Kıbrıs'tan, Dubai'den aramıza katılan, bu mutluluğu bizimle paylaşmaya gelen herkese, eşim Neşan Hanım'la birlikte yürekten teşekkürlerimi sunarım.
Ben
Çiftin nişan yüzüklerini ise dede Erdem Oscar taktı.
önce bak pervanelere döndüm seni görünce. Yana yana kül olsam her an yine de senden ayrılamam. Yoluna adadım ömrümü, ben sensiz olamam.
Nişan yüzüklerinin takılmasının ardından genç çift dans ederek mutluluklarını perçinleştirdi.
Ben bal arısı gibiydim senden önce. Bak pervanelere döndüm seni görünce.
Biz de paparazzi ekibi olarak genç çifte bir ömür boyu mutluluklar diliyoruz.
Ayrılamam, yoluna adadım ömrümü, ben sensiz olamam. Yana yana kül olsam her an yine de senden ayrılamam. Bin yıl yaşasam yine sana doyamam. Sana gönlümü verdim ey nazlı güzel.